Arkadaşlar bugün Arıgillerle beraber renkli kaçış oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi oyuna başlamadan önce hepinizin yarınki Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Ben çok heyecanlıyım. Sizler de heyecanlıysanız yorumlara yazın bakalım. Hep beraber bir yorumlarda bayramlaşalım ve A F K'yı kapatıyorum. Başlayalım. Evet, turumuz başlıyor. A F K'ları kapattık. Haydi bakalım. Şimdi oyun gelsin.
Haydi bakalım.
Ah geldi. Yeşillerde duruyoruz. Bakın yeşillerde duruyoruz. Oyunu bilmeyenler. Mavilerde topa. Çekilin lan Yusuf. Onları ben alacağım.
Benim o, benim o, benim o, benim o.
Ah ben aldım ben aldım. Ah,
Allah! Geliyor, geliyor, geliyor.
kaçtım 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 ben kaçtım.
<laughs>
Ay Yusuf az daha ölüyordum ha.
Evet.
Hain kostok. Bak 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 sonuncu gitti alıyor. Nerede kaldı? Bir tane kalmış.
Benim o, benim o, benim o.
Bir tane. Oo tamam, ben kaç tane topladım? Kaç? Altı toplamışım. Hain kostok sen de yedi toplamışsın. Efelere bak.
Ya
Yam yam gibi toplamışlar. Bakayım buralara gelmiyor hemen.
bak şimdi.
Bir öldü, bir öldü, bir öldü. Duydum, bir öldü.
Evet,
Kim
Yeşilden.
duydum.
öldü?
Ya.
Aha.
<laughs> Efe.
Efe C C, Efe C C, Efe C C. Yusuf geliyor geliyor. Heh.
Dur Tuba'cığım dur.
Tamam.
Yeşillerde durduğun zaman kırmızılardan patlamıyorsun ona göre.
Tamam bir tane. Allah. Oradan gelecek şimdi, dikkatli olun. Geliyor, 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 geliyor. Aha. <laughs>
<laughs>
Aa!
Ece geldi. Aha Bilge de.
Ece vırdık oldu.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bilge de çok iyi oynuyor bu oyunda. Haberiniz olsun. Harika oynar. Aha bitirdi. Üçümüz kaldık. Bakın kırk, otuz dokuz ve otuz yedi.
Aynen. O Ece, Bilge kırk mı?
Evet ya, çok uzak değil bize.
Hı.
kırk, otuz dokuz ve otuz yediyiz. Yani aramızda bir tane falan.
Oo, Tuba bu çok...
Üf bu ne be?
<laughs> Allah!
Bu ne be? Ay! <laughs> Aha!
Öldün mü?
Bilge öldü. Bilge, Bilge, Bilge. Ben yaşıyorum. Ya Yusuf Bey Allah için ya.
Aa!
Bir dur ya. Allah. Aldım bayağı bir. Tamam.
Ay, ay, ay.
Hop.
Ay.
<laughs> Koş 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 koş. Hain kostok. Ay! Allah. <laughs> Çok zor be. Değil mi?
Hmm.
Var ya.
Heh.
Full konsantrasyonum.
Aldık. Huu, hain kostok.
Oo.
Gene baş başa kaldık. elli altıya. Ay kaça kaçız? Bakayım.
altmışa küsür, elli bir miydi neydi?
Evet Allah. Ah geldi. Hain.
Anne oynamak zorundasın.
<laughs> Evet tamam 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 tamam. Hain kostoğa geçmem lazım değil mi?
Ya abi
altmış üç.
Evet.
beleşi oynadığım zaman ben konsantre olamıyorum.
Kazanamadım kazanamadım ya.
<laughs>
Yusuf.
<laughs>
Yusuf kazandı, olamaz arkadaşlar.
Bu durumda ben kazandım.
Evet.
Robux ödüllü oynayalım arkadaşlar, böyle olmuyor.
Ah tamam, bundan sonrakinden Robux ödüllü. Her bölüm için yüz Robux veriyorum. Eğer bizden biri kazanırsa verecek kişiyi seçsin, tamam mı? Haydi bakalım.
Tamamdır.
Yani mesela ben kazanırsam ben istediğim kişiye vereceğim.
Hmm.
Anlaştık mı?
Tamam.
Bilgiye verebiliyor muyum?
Tamam. Verebilirsin. Ee, mesela şey Rüya falan zaten birinci olurlarsa onların hakkı oluyor. Allah. Aa biri gitti. Ha, kim gitti onlar kim?
Bir dakika.
Vızır vızır gidenler. Ha?
<laughs>
Ya abi. Ya.
Abi siz
<laughs>
He.
bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Aha.
Bilmiyorsunuz oynamayı, oynamayın o zaman oyunu.
Kim? Hangi? Aa orada bir tane. Aa, şurada bir tane kalmış. Ben alacağım onu.
Dikkat edin bak, her an, her an bir yerde çıkabilir.
Bitti. Uuu, yaşasın.
Abi ilk elden dört kişi nasıl ölebilir ya?
<laughs> Eyvah, eyvah, eyvah. Aha Yusuf yeşile git, yeşile git. Birden lap diye başlarsa. Uuu, çok eğlenceli.
Çok güzel aldık ha. Allah tuh.
Ya Ece ya tuh.
Yam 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 yam. Aha buraya geliyor.
Ekmeğime bulaşmayın.
<laughs> Ekmeği.
Çok iyiydi. kırk yedi, kırk beş, kırk iki. Bence çok iyi oynuyoruz değil mi?
Hop.
Evet aynen öyle.
Çok kötüsünüz.
Hı hı.
Oha.
Şimdi Allah.
Oha.
Ya ay! Of, kim öldü?
<laughs> Aa, lan.
Kim öldü? Oo! <laughs>
Anne elli iki geçmen lazım. elli iki geçmen lazım.
Tamam tamam, dur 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 bir şey.
elli iki.
Allah. Tamam, geçeceğim. Bu
Hard
Alamaz
sefer bu
geldi.
ya.
sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Bu ne be? Şurası bitsin. Heh. Oh, rahat rahat geçerim. <laughs> Ya artık ölsem de öleyim mi?
Ve annem kazandı bile.
Ölüyorum.
Evet evet.
Hayır.
Öl.
Öleyim ya.
Hayır ya ölme ölme.
Geçtim geçtim. Hayır öleceğim ya.
Kime hediye etmek istersin?
Hayır. Hayır biz öyle.
Böyle bir şey, şöyle bir şey yapacağım. altmış beş ben birinci oldum. yüz Robux'u devrediyorum. Bu tur iki yüz Robux. Güzel yarışın, tamam mı? Hemen ölmeyin. iki yüz Robux'u alın, hak edin. Haydi bakalım.
Hı, yani kazanırsam istediğim birisine iki yüz Robux verebilirim.
Evet, iki yüz Robux. Yusuf.
Efendim.
Ayaz bana öyle bakma.
Seni bu turda geçtim. Ne haber?
<laughs>
<laughs> Ayaz bana öyle bakma diyor. <laughs> Aha.
Aha, başladık. Arkadaşlar bu oyunda çok kötü değil. İyi oynuyorum, haberiniz olsun. Aha bu ne ya? Al.
Abi.
Arkadaşlar ha hareket etmeyen, lazer olmayan yerde nasıl ölüyorsunuz?
Duran.
Asla ama asla aklım almıyor ya.
Kim öldü? Kim öldü?
Bilge.
Bilge öldü.
Bilge mi öldü? Aa tamam, Bilge yanlışlıkla ölmüştür. Allah şurada durayım da.
Dur Bilge laf etme. Küser vallahi.
Evet evet evet. evet.
Az daha gidiyordum haberiniz
Huu. Ayaz bu sefer güzel oynuyor.
olsun.
Aha şurada.
iki yüz Robux.
<laughs>
<laughs> Allah be.
Hayret, Efe de güzel oynuyor. Güzel.
<laughs>
Arkadaşlar kaçım ben? Neredeyim ben? yirmi iki. Ortalardayım. Rüya da iyi oynuyor. Oo. Ay!
Ya.
Oo, gettiler. Ah, her...
Ya.
Oha bu çok zormuş.
<laughs> Herkes gitti.
Ya yine ya yine sen kazanacaksın ya. Neyse.
Anne lütfen öl.
<laughs> Aa, öldüm.
Lütfen öl anne. Hayır lütfen öl. Yes kazandım.
Ah be.
Kazandım.
Şimdi abim iki yüz Robux'u şey oldu, öbür tura mı şey yapacak?
Belli olmaz. Ha, otuz altı.
üç yüz Robux mu yapacak?
Ve evet üç yüz dev devretsin.
üç yüz. Devre. Devir daim oldu. üç yüz Robux oldu. Haydi bakalım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ee,
üç yüz.
Ne?
kazanan eğer bak senin dışında birileri kazanan olması için sonuna kadar gitmesi gerekiyor ona göre.
Aa evet evet. Win, winner yazması lazım. Winner winner chicken dinner.
Evet.
Haberiniz olsun. Yem yutmayın hepsini be. Bir tane bile alamadım ya. Fakir Aleyna. Bak bak hiç alamadım. Gene yuttular. Sıfır.
<laughs>
Sıfır. Otur.
Abime bak kırk bir oha.
Otur Aleyna sıfır.
Yohan sen
Otur Aleyna sıfır.
<laughs>
sen nasıl bir açsın lan öyle?
Vallahi ya. Aha.
Ya abi.
Kıpırdamayana.
Al aç gözlü.
Ya Ece niye beni ittirdin Ayaz ya? Ayaz beni ittirdi.
<laughs> Allah be.
Aha. Kim kazandı? Bir dakika. Hızlı ne diyorsun sizi?
Duran'da nasıl söylüyorsunuz? Noob musunuz siz ya?
Sen de öldün. Noob.
Aa sen mi diyeceksin?
Söyleyene bak. Aha.
Heh.
Şöyle.
Rüya oyna beklemek yok.
Ay baba bekle, geçme beni baba öl. Hadi. Ya. Ya geçti ya.
<laughs>
Hazır ediyoruz sizi. Bakalım arkadaşlar Rüya mı yoksa Yusuf mu kazanacak? Ay çok merak ettim ha. Heyecanlandım. Aha. Aha.
<laughs> Lan.
Aha. Oo!
Hadi.
Çabuk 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 Yusuf. Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Direkt lazerin üstünden atlayabilirsiniz aslında ama.
Evet evet evet. Kırmızı olmazken.
Ah.
Güzel. Rüya aldı. Rüya otuz dokuz, Yusuf yetmiş dört. Ay Rüya pek şans görmüyorum ama belli de olmaz ha. Haydi bakalım.
Aha.
Aa gitti. Rüya.
<laughs>
yetmiş beşi geçersen ölmeden tamam mı?
Evet, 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 evet.
Kazanıyorsun.
Ama bu ne ya?
Çok dikkatli ol bakayım.
İleri git ileri ileri
Saat mi bu ne?
Spek, bunda izleme var mıydı?
paraları al.
Spectate var mıydı bu oyunda? Yok galiba.
Tam.
Ha varmış tamam.
Aşağıda var ya.
Allah.
Hmm.
Rüyayı yakından izliyorum şimdi.
Allah Evet, evet sayın seyirciler.
Ay. altmış iki. Kazanabilirsin Rüya. altmış dört. Çok az kaldı.
Spectator reklam sandım.
Aa ben de öyle zannettim.
Reklam şeysi.
Aşağıda oluyor ya. Ay Rüya gidiyordun az daha. yetmiş beş tane kaldı.
Beş tane de, beş tane daha.
Be beş tane için ölme.
Ark.
iki. Hadi şöyle bir.
Ve, ve, ve bir tane.
dört bir tane kaldı.
Bir de ölüyormuş ne gülerim.
Hadi.
Ve kazandı.
Hayır kazanması için winner yazması lazım. Bekle bunların hepsini alacak. Hadi Rüya.
Winner yazmazsa hiç kimse kazanmıyor değil mi?
Yok başa döneriz artık. Hadi. Hadi bakalım. Allah.
O zaman dört yüz Robux olur. Oo.
Evet de bu çok sürer ki.
Dur belki başarır. Durun belki başarır. Ben Rüya'ya güveniyorum. Hadi kedicik yapabilirsin.
Biz direkt
Yusuf.
Bence, bence ye- yeşile atlamana gerek yok bence.
bence puan olarak oynayalım.
Direkt ben kırmızının, evet.
Bence üstüne atla.
Evet.
Ne?
Evet üstüne atlayarak oluyor. Aynen öyle. Heh. Bak yapıyor bu sefer.
Ha?
Oh be. Var ya çok iyi oldu bu. Şimdi bende farklı görünüyor bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Rüyada farklı görünüyor.
Evet. Allah.
Aa!
Aa.
<laughs> Neyse devretti sayın seyirciler. Ne? Kaç oldu Tuğba?
O zaman dört yüz oldu bir sonraki tura galiba.
dört yüze devretti. dört yüze devretti arkadaşlar. Bakalım dört yüz Robux'un sahibi birisi olabilecek mi? Haydi bakalım.
İşte puana oynamayalım mı yoksa?
Kaç o-
Ne?
Puana mı oynayalım? Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Puan
Ha, Winner'ı oynuyoruz.
Evet.
yüksek olacak. Bir de bir lira mı
Evet, Winner'ı oynuyoruz.
Yüksek
oynuyoruz?
Evet.
yüksek puanınız varsa direkt oynayalım, zaten kazanan siz oluyorsunuz otomatikman. Öyle yapsak daha mantıklı değil mi?
Çekilin ya yamyamlar, çekilin. Yamyamlar. Ece git başka yere al. Ah kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor.
Oo, oo, oo.
<laughs> Uzak dur.
Aa!
<laughs>
Öldün mü?
Evet. <laughs> Spect
Ay.
Allah.
Hemen Hain Kosto izleyelim Spectate'den. Bakalım.
İzle bakalım.
Evet geldim.
Uf, görmedim az daha gidiyordum.
Oo.
Ya abi.
Aa biri gitti biri gitti. Kim gitti? Bilge ile Efe mi?
Hıa!
Ayaz da gitmiş. Ay yo. Aha bu sefer sanki Rüya.
Dur bakalım. kırk sekiz kırk beş. Çok uzak değilsiniz. Saldırın. Hain Kosta vermeyin bunu. Ah, hain Kosta geldi.
Lan nasıl ya?
Ece gitti. Rüya, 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 Rüya kazanacak gibisin. Rüya hadi. Hadi Rüya bunu bitir. Yavaş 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 yavaş. Hadi bakalım.
Son yirmi saniye Rüya.
Hayır ya. <laughs> Kandırıyor.
<laughs> on dokuz, on sekiz, on yedi,
Hadi bakalım. Güzel.
Acaba Rüya ne yapacak? Bu arada Rüya iyi oynuyor.
on altı, üç, iki.
Bir sonraki tura beş yüz alma da olabilir.
Bak işte şimdi bundan bahsediyordum. Puan şeyi. Puan şeysi. Puanı
Evet at.
Evet.
fazla olduğunda direkt ölüp zaten direkt otomatikman siz kazanıyorsunuz. Böyle yapsak daha mantıklı olmaz mı?
Ölünce olmuyor.
Bence
Ölünce winner olmuyor işte. Bekle bir dakika. Belki bu sefer winner diyecek. Ay, blulup, ağzımda dolaştı. Winner diyecek diyeceğim ama.
Winner diyeceğini demeyeceğini biliyorum.
Çünkü bir dakika yirmi saniye daha canlı kalması lazım değil mi? bir dakika yirmi saniye daha.
Evet. O hard geldi.
Koş koş. Yeşil yere git. Hard geldi.
Az önceki. Koş az önceki gibi yap.
Oh.
Yeşil yere gitmene gerek yok.
Rüya. Kedicik balım. Ah.
Varmış.
Bak şu an mesela kedi kazandı Robux'u.
Kedi kazan.
Çünkü birinci olarak yetişmiş.
Birinci oldu ama oyunu bitiremedi. Çünkü Ece'nin videosunda oynamıştık bunu.
ama o zaman şöyle yapalım. Önce ben şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Ee, bence yüz Bilge'ye gönder, yüz e, e, Ayaz'a gönder, yüz Rüya'ya gönder.
Tamam arkadaşlar. Kimse kazanamadı ama aynen öyle yapacağım. Buradaki herkese yüzer Robux benden hediye. Bayram hediyesi. Haydi bakalım. Bir tur daha oynayalım.
Evet.
Bayram, bayram hediyesi yüz Robux olmaz.
Kaç istiyorsun?
Ya!
Kaç istiyorsun? Ba- Aha.
Bin yeter.
Bin yeter mi?
Allah be.
Oo, Ece zengin.
Ah be Ayaz. Allah be.
Ay yok gitme. Ay yok. Kaybetsen de kazandın.
Ya
Aha. <laughs> Bu sefer rekora, rekora gideceğim.
Wow.
Hadi bakalım Ecoş. Bilge, Rüya, haydi. Çabuk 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 çabuk. Allah.
Acayip sinir bozucu bir oyun ya.
Ya bence çok eğlenceli aslında ya. Çabuk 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 çabuk. Aha ölüyordum az daha. Yaşasın. Şimdi hard mod gelsin. Zor olan. Aa, medium geldi.
Medium. Arkadaşlar bu da zor.
Uh, aha.
Oo, bu da zor.
Şu an aha maç liderisin diyor bana. Kim kaldı? Rüya ile ben kaldık. Aa! <laughs> Ay böyle bir olmaz ya.
<laughs> Hı.
Ay Allah'ım ya. Aha Rüya da geldi.
Aha, herkes gitti.
Çok zordu ama ya. Çok zordu. Ece de
Bir, bir, oyun, bir oyunda oynuyor. Benim içimde patladı.
<laughs> oynayalım oynayalım. Bir oyun daha oynayalım.
hadi gerçek oynayacağım. Gerçek oynayacağım.
Tamam. Haydi bakalım.
Gerçek.
Gerçek. Bilmiyorum.
Hı hı.
Gerçek yalancı. Daha oynarız ya.
Şimdi özel güçlerimi açığa çıkarıyorum.
Evet. Yusuf yarışalım mı kanka?
Hı.
He? Allah'ım gözlere bak ya.
Yarışalım.
Yarışalım. Tamam mı? İyi yarışalım hatta bunda.
Hı, bu ne, bu ne lan?
Oo. Oo. Daha şimdiden zor mu geliyor? Bu ne ya? Hiç de easy falan değil bu. Değil mi?
Yok, gayet de başarılı ve kolay.
Yok ya. Aa biri gitti. Kim o giden? Efe.
Tabii ki.
Bilge mi?
Ah be kuşum ya.
Benim topladığıma bakın. Ayaz'la ben bir tane toplamışız.
Heh. Of şöyle alayım.
Lan git Efe. <laughs> Aa, tamam sen oraya git.
Hey.
Ay burası neresi lan? Uy. Az da ölüyordum. Aşağı arkada bir tane var.
Allah.
Tamam. Oo güzel. on altı oldum. Bu el e, bayağı bir şey oldum. Ayaz gibi beni geçmiş ama. yirmi bir yapmış o.
Oha.
Üf.
<laughs>
Yallah lobi. Bu ne lan?
Oh be.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Yam yamlar.
Ayaz oraya da
Güzel.
Aa, hard
gel Ayaz
Bay.
geldi.
oraya da gel.
Aa bu şey rüyanı geçemedi oyun.
Çok kolay bu arkadaşlar bakın.
Ay zıplayamadım. <laughs> İki tane kaldı. Hadi dayanın. Spectate'den bu sefer aha ne oldu?
Kazandım kazandım.
Aa victory.
Kazandım kazandım.
Victory. Efe kazandı.
Ben de varım.
Efe kazandı.
seksen iki.
seksen iki. Vay be.
Helal olsun.
Efe bak.
Bakın kafamda bir streak
Dayı oğlu.
Söylemek söylemek istedim buydu işte.
yazıyor.
Victory. Arkadaşlar devam ediyoruz ha. Bitmedi. Ben doymadım daha. Devam edelim.
He.
Evet.
Doymadın mı?
Yok.
Devam.
Ben de oynamak istiyorum. Çok canım çekti bu oyunu. Devam. Güzel çünkü. Aa, üç saniye sonra maç başlıyor. Hain Kostok'u yenmem lazım ya.
Oyun gıcık bir oyun biraz.
Evet. Kostok da beceremiyor zaten.
Ayaz inşallah
Beceremiyor.
Ha.
ölürsün bak.
<laughs> Aha şurada var.
Yemiş.
Hakaret sayarım.
Kostok yapamıyor, yapamıyor. Sen yapamıyorsun.
Yapamıyor mu?
Sen yapamıyorsun bunu Kostok. Beceremedin sen bu oyunu.
Hani diyor ya, sen bilmiyorsun bilmiyorsun.
Ha, sen bilmiyorsun. Evet ondan.
Ya hepiniz burada geldiniz. Efe orada şimdi orayı yutacak.
Ya hep de hem de nasıl yuttu. Allah orada bir tane.
Aa!
Kaldım orada. Bitti. Kaçım? on altı.
Güzel.
En düşük benim. En düşük benim ama kazanacağım arkadaşlar. Göreceksiniz bakın. Oo. Bir dakika ya. Şu tarafta. Aa! <laughs> Öldüm ya. Benle beraber kim öldü?
E, Ayaz.
Aa, Ayo. Ayo'yla ben güzel oynayamadık bu el ya. Gerçi benim birinciliğim yani şeylerim var değil mi? Sona kalmışlığım. Ayo'nun hiç yok.
Evet. O zaman bunu burada kesin ölecekler bak.
Aa, Efe de. Oo çok. Aha evet.
Ya.
Efe get. Efe çok güzel oynuyor diyecektim. Nazar değdim. Efe'nin ölüşe bakın.
<laughs>
Aha bizim şeyde oynayamayan Kostok da gitti.
Aa!
Evet bu arada Kostok'un Kostok'un size çok Kostok
Oyunlardan nefret ediyorum. <laughs>
<laughs>
sürprizler olacak değil mi yakında Yusuf? Kostok sürprizler sizi bekliyor.
Aa!
Aha.
Sürpriz yapmaktan nefret ediyorum.
<laughs> Aha. Ece, Ece kaç? kırk üç. Ece bir tek sen kalmışsın.
Ölün. Ece öl öl öl.
Öl, öl Ece öl, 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 öl.
Öl.
Ölüyorum.
Öl, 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 öl. Aha.
Bir oyunda oynayalım ya. Ben çok gıcık oldum bu oyuna. Ama hep ben
Oynayalım.
Yok.
kazanıyorum.
Ha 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 ha. Vallahi ya bir kazanamadık. Bir kere Efe win, win yapan Efe var.
Aa!
Öfkeli.
Kazanmaktan nefret ediyorum.
Öfkeli. Sana çok yakışıyordu biliyor musun o öfkeli öfkeli rolü.
Sen neden nefret etmiyorsun ki?
<laughs> Lolü. Ay. Dur. Ayaz'a bak Ayaz'a. Rahmetli.
Hmm.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bir saniye kaldı. Bakın başladı.
Easy.
Easy. Evet şey gelir kesin.
Ya bu
Ya.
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 durağında nasıl söylüyorsunuz durağında ya?
Ya abi oynamıyorum ya. Bana bir daha bunu çağırmayın.
Kıpırdamayan da nasıl öldünüz ya?
<laughs> Ya.
Hareket bile etmiyor.
Dikkat. Oha yirmi bir mi?
yirmi bir. Oo çok iyiyim.
Bak hepsi mavi olacak sandım. Karşıma. Altında kırmızı çıktı ya.
Kırmızı geldi.
Baba git başka yere topla.
Tamam hadi kimi destekleyelim? Hiç kazanmayan Ayaz'ı destekleyelim. Hadi Ayaz yaparsın. Yapman gereken sadece doşlamak.
Ayaz kaybet. Arkadaşlar bence abim arkadaşı olduğu için destekliyor.
Sen nasıl?
Kazanamadı diye değil.
Sen nasıl beni geçtin kanka? He?
Biz de o biçim. Delikanlıyız.
Yat aşağı Ece.
Aha. iki üç kişi geldi.
Hadi.
<laughs> Ya, onları da aldım.
Hı.
Orada bir tane kalmış. Güzel.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun.
elli dört. Ece.
Aa anne elli dört elli dört.
elli dört elli dört kanka. Au.
Devam, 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 devam.
Olmaz.
Al, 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 al.
Oha.
Ayaz kaçsa da görmem bu kırmızıyı.
Olamaz ya. Allah be.
Allah hadi. Hadi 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 hadi.
Geçti ya. Geçti ya.
Kaç kaç oldum? Geçtim.
seksen dört.
seksen.
Oh.
on
Yani senin arkanda ayıcık
Ölümüne kankayız.
farkla.
var, o çok tatlı.
Ölümüne kankayız. Ölüm.
Ben bir daha
Aa, öldüm ya.
ben bir daha bu oyunu asla oynamayacağım.
<laughs>
<laughs> Ya ben çok sevdim. Hadi gelin şuradan
Hı.
Yedinciyim, rezillik.
A F K off yapalım. Yusuf sevmedin mi bu oyunu? Söyle bakalım. A F K on, on yapın arkadaşlar. He? Sevmedin mi? Söyle kanka. He?
Çok kötü.
Ben sevdim de ölünce sevmiyor.
Yusuf.
İnsan gıcık oluyor.
<laughs> Ölünce gıcık oluyor arkadaşlar. Ben de öldüğüm oyunlara çok gıcık oluyorum ama bu oyunu gerçekten sevdim. Sizler de beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.